Ichcha, buraya neden geldiğimi anlamıyorsun değil mi? Anlatayım. Sen oğluma anne sevgisi gösterdin. Onu kucağına aldın. Bunu neden anlamadığımı bilemiyorum.
Ne diyorsun sen? Tapu, hatalı olan benim. Senden özür dilemem gerekiyor.
Hayır Ichcha. Sana bir şey söyleyeyim mi? Kısa bir zamanda aynı annen gibi oldun.
Neden?
Biliyor musun? Bugün annen annemin hayatını kurtarmış. Hırsızları yakalatmış. Ve ben de fark ettim ki sen ve annen aynı yaratılmışsınız. İnsanlar kötülük yapıyor ama siz onların kötülüğünü istemiyorsunuz. Beni affet lütfen.
Tapu, annem hanımefendinin hayatını mı kurtardı? Hiçbir şey anlamadım. Daha şimdi babamla konuştum ve o bundan bahsetmedi bile.
Ben anlatırım. Ama önce söyle. Beni affedecek misin ha?
Tabii Tapu. Sen ne diyorsun böyle?
Hayır Ichcha. Beni tanırsın öyle değil mi? Sevdiklerimi sahiplenirim ben. Böyle bir insana dönüştüm Ichcha. Bay Radot bunu anlatmaya çalıştı ama ben onun sözlerine kulak asmadım. Sen bana bir iyilik yaptın. Bense duygularıma hakim olamadım Ichcha. Beni affet lütfen, olur mu? Ichcha. Hem sevginin hem çekişmenin olduğu bir tek sen varsın. Ama şimdi o çekişmeleri unutup Seninle tekrar arkadaş olmak istiyorum. Çocukluğumuzdaki Ichcha ve Tapu gibi. Benimle arkadaş olur musun? Ichcha? <laughs> Oğlum, Yuvraj, Ichcha teyzene merhaba desene.
Yuvraj. Oh.
Ichcha? Kim bu?
Gelmişsin. Bunca gündür neredeydin ha? Hı? Geldiğimden beri hep seni arıyorum ve her şeyin sebebi sensin. Her şeyin sebebi hem de.
Ne saçmalıyorsun sen?
Beni kendimi vurmaya teşvik ettin.
Saçmalamayı kes. Hem kimsin sen?
Aa, ne çabuk unuttun. Beni nasıl unutursun Tapasya?
Nasıl unutursun söylesene Tapasya? Nasıl?
Ichcha, bu adam yalan söylüyor. Bu adamı nasıl eve alırsınız?
Lütfen git buradan.
Sen Vanş abi değilsin. Çünkü Vanş abi gözlerimin önünde öldü benim.
Gözlerimin önünde öldü çünkü senin yüzünden kendimi vurdum Tapasya. Gerçek bu. Belki de Tanrı bana acıdı ve beni kurtardı Tapasya.
Yalan söylüyorsun. Yalancı o. Bu Vanş abi değil. Sen bir sahtekarsın. Vanş abinin adını kullanıp bu eve gelmişsin. Çünkü ben Vanş abinin kendini vurduğunu gözlerimle gördüm. Yere dökülen kanını gördüm. Yalan söylüyorsun, yalancısın. Sahtekarın tekisin sen.
Ben ölmedim.
Yalancı!
Hayattayım ve karşında duruyorum. Bugün senden o günün intikamını alacağım. Bugün sana günahlarının bedelini ödeteceğim.
Yalan söylüyorsun. Sen Vanş abi değilsin. Ichcha, bu adam yalan söylüyor. Vanş abi hakkında bu bilgileri nereden öğrendin, nereden geldin bilmiyorum ama gelmiş Vanş abiyim diyorsun karşımda. Ben onun kendini vurduğunu gözlerimle gördüm. Yere yattığını gördüm. Kanının döküldüğünü gördüm. Sen yalan söylüyorsun. O Vanş değil. Sen Vanş olamazsın.
Hiç değişmemişsin Tapasya. Hem de hiç. Ben ve Ichcha'nın beraber olmasını hiçbir zaman kaldıramadın. Senin yüzünden evliliğimizde bir sürü engel, bir sürü sorun oldu. Evlendikten sonra bir günümüz bile güzel geçmedi. Sen Veer'i o zaman da seviyordun ve hala seviyorsun.
Kes sesini! Kes sesini dedim sana! Benim bir kocam ve bir oğlum var, evim var, ailem var. Bu evle, bu aileyle ya da Veer'le hiçbir işim kalmadı benim, duydun mu?
Yalan üstüne yalan söylüyorsun karşımda. Neden bu adamın bu eve girmesine izin verdin? Ichcha, çıkar onu buradan.
Kes! Asıl sen sesini kes Tapasya. Beni kendi evimden mi çıkaracaksın? O gün belki Tapasya. Ama bugün asla. Bugün polise her şeyi anlatacağım. Gerçeği onlara söyleyeceğim. Beni intihara sürüklediğini söyleyeceğim. Şimdi hemen polisi çağıracağım. Ben senin yüzünden aşkımı, İchcha'mı kaybettim ve evsiz kaldım Tapasya.
O bir sahtekar Ichcha. Onu buradan çıkar diyorum sana. Yalancı o.
Telefonu ver.
Ichcha, bu kadının cezalandırılması gerek.
Sen kim oluyorsun da onu cezalandırıyorsun ha? Sen bu aileden değilsin. Kimseyi cezalandıramazsın.
Ichcha, ben Vanş'ım. Bana inanmayıp bu kadına mı inanıyorsun yani? Hayatımızı mahveden bu kadına mı?
Saçmalamayı bırak. Tapu benim çocukluk arkadaşım. Telefonu ver.
Hayır Ichcha, beni dinle Ichcha, beni dinle.
Ver dedim.
Bugün onu cezalandıracağım. Ichcha, beni dinle.
Seni dinlemeyeceğim.
Bırak Ichcha, bırak.
Telefonu ver bana.
Ichcha, bırak.
Ichcha!
Ichcha. Özür dilerim Ichcha. Benim yüzümden canın yanıyor. Ne yapayım, bütün suç Tapasya'nın.
Ne oldu? Hey, ne oldu İchcha'ya? Tapasya? Ama sen neden buradasın?
Çok özür dilerim Ichcha.
Anne, ben İchcha'yı görmeye gelmiştim. Ve birden bu sahtekar adam geldi ve olay çıkardı. Yalan söylüyor anne, o Vanş abi değil.
Yeter. Yeter Tapasya. O Vanş. O benim oğlum. Aleyhine konuşulmasını istemiyorum.
Anne anlasana, o Vanş abi değil, yalancı, ben onu gözlerimle gördüm diyorum.
Tapasya, yeter, bu ailevi bir mesele. Buradan gidersen çok iyi edersin. Artık oğlumla ilgili yanlış bir şey duymak istemiyorum.
Kasap abi, en azından sen bir şey söyle. Annem anlamak istemiyor beni.
Tapasya, dediğim gibi hemen buradan git.
Gidiyor musun yoksa ha?
İstediğin kadar bağır, çağır ve Vanş abi olduğunu söyle. Ama ben yalan olduğunu biliyorum.
Gidecek misin yoksa ben...
Tapu, lütfen sen git.
Kendine dikkat et Ichcha.
Ichcha bana elini göster. Çok canın yanmadı değil mi?
Kasap amca, ona buradan gitmesini söyle lütfen. Daha fazla dayanamayacağım. Lütfen bir. Lütfen çabuk dön.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।